Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PES yirmi birin Windows on bire nasıl kurulduğunu, Türkçe yamanın nasıl yapıldığını ve kapanma sorununu göstereceğim. İyi seyirler. İlk öncelikle bu siteye girip buradan oyunun torrentini indiriyoruz. Tıklıyoruz, reklam çıkarsa kapatıp tekrar tıklıyoruz ve açılan sayfada download kısmına basıyoruz. Bu açılan sekmeyi de kapatıp aynı yerden Türkçe yamayı da indiriyoruz. Eğer bilgisayarınızda torrent uygulaması yüklü değilse, tarayıcınıza torrent yazıp gösterdiğim siteden indirebilirsiniz. İlk öncelikle kurmuş olduğumuz torrent uygulamasını açıyoruz. İndirmiş olduğumuz PES yirmi bir torrent dosyasını torrent uygulamasının içine sürükleyip bırakıyoruz. Sağ alttan tamama basıp indirme işlemini başlatıyoruz. Sonra setup dosyamızı açıyoruz, install seçeneğine tıklıyoruz ve next next en sonunda da install deyip oyunumuzu kuruyoruz. Türkçe yamayı kurmak için oyunumuzun kurulu olduğu dosyaya girip data dosyasını açıyoruz ve indirmiş olduğumuz Türkçe yama dosyasını açıp içindeki C P K dosyasını data klasörüne sürükleyip bırakıyoruz. Eğer oyununuz açılmıyorsa setup dosyasına geri dönüp Redist klasörüne giriyoruz ve gösterdiğim kurulumları yapıyoruz. Oyunun ayarlar uygulamasına giriyoruz. Kontrol cihazı bölümünden Direct Input seçeneğinin seçili olduğuna emin oluyoruz. Tüm bunlara rağmen oyununuz açılmıyorsa, oyuna girerken görev çubuğuna sağ tıklayın. Oyunu açıyoruz ve ayarlar kısmından sistem ayarlarına giriyoruz. Buradan dil ayarlarından Türkçeyi seçiyoruz. Size yardımcı olabildiysem kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Keyifli oyunlar dilerim.